Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok farklı bir makrome örgüsü deneyeceğiz. Değişik bir ip buldum. Şöyle sizlere de göstereyim. Uzun zamandır arıyordum bu ipi ve internet üzerinden buldum. İple ilgili tüm detayları size, fiyatı ve diğer özellikleriyle ilgili tüm detayları açıklama kısmında yazacağım. Şöyle malzememiz var. Farklı bir duvar süsü denemeyi planlıyorum. Öncelikle iplerimi hazırlayacağım. Hazırladığım iplerle ilgili bilgiyi de hemen aşağı kısma yazacağım. Ve sonra duvar süsümüze başlayacağız. Nasıl bir sonuç çıkacak ben de meraklıyım. Hep birlikte göreceğiz. İpleri hazırlarken de göstereyim sizlere. Şöyle ip parça parça çıktı. Çok ilginç. Her parçası ayrı bir şekilde açılıyor. Şöyle göstereyim size. Yani istediğiniz rengi aslında kullanabilirsiniz bu parçalar arasında. Hemen şöyle açıyorum. Tonları eğer aynı bu şekilde uygulamak istiyorsanız hiç sırasını bozmadan sırayla istediğiniz yere monte edebilirsiniz. Ben şimdi 2'şer metrelik ipler hazırlayacağım. Sonrasında size hemen dönüş yapacağım. 2'şer metrelik iplerimi hazırladım. Öncelikle şunu söyleyeyim sizlere. Şurada görmüş olduğunuz demir parçası çanta kolu. Normalde ben bunu 5 TL'ye buldum. Birden fazla da aldım son elinde kalanları. İplerimi dediğim gibi hazırladım, monte ettim. Ve size şunu söyleyeyim, bu haliyle bile ben sadece bu şekilde bırakıp duvarıma asabilirim. Aslında çok şık bir duvar süsü elde etmiş oldum. Gördüğünüz gibi ipler o kadar güzel ki tonları aynı ipin üzerindeki sıraya göre buraya monte ettik. Ve çıkan sonuç bu. Farklı boyutlarda üçgen keserek alt kısımlarını 3 tane yan yana yapıp çok güzel bir duvar süsü de elde edebilirsiniz. Evet, örgümüze başlamadan önce bu düğümleri nasıl attığımızı aslında diğer videolarımda göstermiştim ama her videomda yine de ilk kez izleyenler için de bu düğümleri gösterelim. Eğer makromeye sıfırdan başlayacaksanız dediğim gibi sadece tek bir düğümle ve doğru iplerle, doğru aparatlarla bu şekilde de çok şık duvar süsleri yapabilirsiniz. Ben size hemen buraya attığım düğümü göstereyim. Çok basit bir düğüm. Bir tanesini çözelim.
Bu ikişer metrelik kestiğimiz ipleri ikiye katlıyoruz tam ortasından. Sonrasında tuttuğumuz ipi üzerinden geçirip hemen ortasından da diğer ipi şu şekilde alıp düğümümüzü yapıyoruz. Bu kadar pratik bir düğüm. İlk düğümlerimiz. Şöyle gösterelim ve düzeltiyoruz. Elinizle düzeltirseniz daha şık bir şekilde, daha düzgün bir şekilde duracaktır düğümler. Her düğüm attığımda bu düzeltme işlemini mutlaka yapıyorum ki örgüm daha düzgün dursun. Şu şekilde. Ben biraz boncuklarla da süslemek istiyorum. Altın rengi boncuklar aldım. Biraz boncukla hemen süsleyelim. Evet. Örgüme başlamadan önce, burada duvar süsünün ne olacağı sürpriz. Bunu videonun sonunda göreceğiz. Çok farklı bir şey çıkacak ortaya. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şu şekilde 4 tane bu aynı renkten yaptığım, bağladığım düğümleri 3 tane yandan, 3 tane yandan, diğer yandan ayırıp tam ortadaki iki ipe bir tane altın rengi boncuk takmak istiyorum. Şık duracağını düşündüm. Eğer hoşumuza gitmezse çıkartabiliriz. Hemen boncuklarımızı takalım. Boncuklar çanta koluyla hemen hemen aynı renk. O yüzden farklı bir hava vereceğini düşündüm duvar süsüne. Şöyle gördüğünüz gibi daha da şık duracak. Şimdi buraya bir tane bir ilk düğümümüzü atalım. İlk düğümümü nasıl yapacağım? Gördüğünüz gibi tam ortadaki iki ipe boncuğumu geçirmiştim. Yandaki iki ipi de tam olarak, yani ortadaki 4 ipi elime alıyorum. Yanlardan ikişer tane ipim kaldı. Sağdaki ipimi hemen bu dörtlü ipin üzerine şu şekilde geçiriyorum. Sol elimdeki ipi de bu tuttuğum ipin alt kısmından geçirerek sağ taraftan ilk düğümümü atıyorum.
Bu aynı düğümü sürekli yaptığınızda az önce gösterdiğim düğümü farklı bir örgü modeli çıkıyor. Tek bu düğümle bile, dediğim gibi ilk başlangıç düğümle hariç sadece bu düğümle bile çok güzel makrome duvar süsleri yapabilirsiniz. Tek bir düğüm öğrenmeniz yeterli. Şimdilik bunu bırakalım. Diğer boncuklarımızı hemen takalım. Şimdi örgümüze devam edeceğim. Değişik bir şey denemek istiyorum. Umarım güzel olur. Şimdi ilk düğümümüzü atmıştık. Gördüğünüz gibi bu şekilde aynı bu düğümle devam ettiğinizde ilerleyen dakikalarda onu da uygulayacağız yine örgü üzerinde. Farklı bir örgü çıkıyor. Bir de aynı yaptığımız o düğümün tam tersini yaptığımızda da bambaşka bir örgü çıkıyor. Şöyle bir ilk düğümü gösterelim. İlkini sağ tarafa atarak yapmıştık ipin üzerinde sağdaki iki iple. Şimdi de tam tersini yapıyorum. Sol tarafa atıp sağdaki ipi bunun altından ve şöyle diğer o dörtlü ipin altından geçirip şurada oluşturduğum yerden çıkartıyorum. İlkinde sağa doğru atmıştık ipleri, bunda sola doğru. Aynı düğüm. Bu kadar basit. İlk başlarda biraz kafa karıştırabiliyor ama sonrasında eliniz alıştığında, sürekli örgü yaptığınızda çok rahat bir şekilde önce sağdan mı başlayacaktım sonra sol muydu hiç düşünmeden örmeye başlıyorsunuz. Bu benim sevdiğim düğümlerden birisi. Şimdi ikinci sıraya da aynı şekilde sağdan yapmıştık. Sola doğru ipimizi atıp alt kısmından geçirip düğümlerimi sıra boyunca atacağım. Ortada bir üçgen oluşturmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağımı göstereceğim sizlere de. Öncelikle bu sıradaki bu düğümleri bitirelim. Sıradaki düğümümde şu arayı eşitleyebilmek için en başa yine aynı sağdan ve soldan yaptığımız düğümden bir tane daha yapacağım. Ki şurada bir üçgen oluşturabilmek için alanım olsun. Diğer videolarımda bunu farklı yapmıştım fakat onda düz bir yere monte etmiştik iplerimizi. O yüzden eşitti şu kısımlar. Burada aynı modeli oluşturabilmem için şuraya eşitlemek için bir iki düğüm daha attım ve devam ediyorum. Şimdi devam ederken ne yapacağım? Şu ortadaki ipleri düzgünce ayırdım. Baştan 4 tane ipimi boşta bırakıyorum.
Şimdi şurada bir düğüm atmak istiyorum ve ipleri birbirleriyle düğüm atınca nasıl olacak onu göreceğim. Tam şu ortadaki dörtlü ipi alıyorum ve az önce yapmış olduğumuz düğümün aynısını bir sağdan soldan olacak şekilde buraya düğümleyip renkleri birbirine harmanlıyorum. Düzgünce düğümümü attım. Gördüğünüz gibi iki renk birbirine karıştı. Böyle bir görüntü ortaya çıktı. Evet. Aynı işlemi hemen yandaki sırada da yapacağım. Burada da yine ortadaki her iki ipin şöyle tam orta kısmı, iki ipin kesişimini ayırıyorum. İki buradan, iki de yandan iplerimi alıyorum. Ve aynı düğümü şimdi buraya atıyorum. Sıra boyunca aynı işleme devam edeceğim. Bu sırada renkler nasıl birbiriyle harmanlanacak görmüş olacağız. Biraz çıkmış olacak ortaya. Biraz sonra sonraki sıradaki düğümlerimizde sizlerleyim. Evet, ilk sıramız bitti. Şöyle güzel bir örgü çıkacağı benziyor. Dediğim gibi her yaptığım işlemde daha da hoşuma gitmeye başladı. <laughs> Bu şekilde bırakırım dediğim yerde bırakamıyorum şu an. Çünkü çok meraklıyım. Neler olacak? Renkler birbiriyle harmanlanınca da çok tatlı bir görüntü ortaya çıktı. Ama sanki daha da örgüye devam ettiğimde daha da güzelleşecek. O yüzden tutamıyorum kendimi, devam edeceğim. Şimdi sıradaki işleme devam ediyorum. Üçgen yapacağımız için yine aşağıdaki renkleri birbiriyle harmanlayacağız. Burada iplerimizi şöyle ayıralım. Burada da yine her ipin orta kısmında birleşecek şekilde gidiyorum. Baştan yine ipleri bırakıyorum. Şu iki düğümün ortasında birleştireceğim ki üçgen şeklinde örgüm gidebilsin. Yine bunların ortasındaki şu kesişimlerindeki 4 ipi alıyorum. Yanlardan ikişer tane ipimi, hemen yan sıradaki ikişer ipimi alıyorum. Aynı örgüyü burada da sıra boyunca devam ettiriyorum.
Burada sondan da yine iplerimizi bırakıyoruz. En başta bıraktığımız gibi, dediğim gibi başta ne işlem yaptıysak sonda da aynısını yapacağız. Sonraki sırada yine üçgen oluşturuyoruz. Hemen sonraki iki düğümün kesişim noktasına geliyorum. Burada iki düğümün birleştiği yerdeki 4 tane ipimi alıyorum. Hemen yandan iki ipimi daha alıyorum. Ve bu şekilde her iki örgünün kesişim kısmına gelecek şekilde baştan ne kadar ip bıraktıysam sondan da aynı şekilde ip bırakıyorum ve örgüme devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir desen oluştu. Biraz daha örgü yapalım. Daha da görüntü ağırlaşacak mı görelim hep birlikte. Dediğim gibi ben her aşamada <laughs> bırakmak istiyorum şu an ama bırakamıyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Daha fazla ördüğümüzde nasıl olacak? O yüzden sizin en baştaki hali hoşunuza giderse öyle de bırakabilirsiniz. Ama merak etmeden de duramıyorum. Dediğim gibi siz de meraklandınız mı bilmiyorum ama daha fazla örgü daha da güzelleştirecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi üçgenimizi bitirdiğimiz yerde öncelikle şuradaki bir boncuğumuzu sabitleyelim buraya. Başlangıç düğümümüzü atalım. Bu sefer ters üçgen yapmaya karar verdim. Az önce yaptığımızın tam tersini yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi en ortada oluşturduğum ipleri şöyle orta kısmından iki tanesini buradan aldım, iki tane de yan kısımdan aldım. Şimdi ilk iki düğümümüzü yanlardan atacağız. Tam tersi şeklinde gideceğiz. 1, 2, 3, 4 diye düğümleri ve ters bir üçgen oluşturacağız. Evet, buraya da bir düğüm atalım. Düğümlerimiz hep standart gidecek. Büyük ihtimalle bu düğümlerle devam edeceğim. Farklı bir düğüm yapmayacağım.
Evet, ikinci sıramızı da bitirdik. Ben yine bu şekilde model yapmaya devam etmek istiyorum. Yine şurada da en başta yaptığımız o üçgen şeklini aşağıya doğru ipleri azaltarak devam edeceğim. Sonrasında örgümüze devam edip etmeyeceğimize bakacağız. Hep birlikte isterseniz ilk başta yaptığımız işlem, yani ip azaltarak şu aralardaki desenleri birleştirme işlemini tekrar yapalım. Yine dediğim gibi bu kısmı da hızlandıracağım ve sonucu hep birlikte göreceğiz. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet, örgümüz bitti. Son halini göstereyim sizlere. Şöyle. Şurada oluşturduğumuz üçgen modellerini birleştirdik. Birden fazla yaptım ve bu iple örgü nasıl gözüküyor onu görmüş oldum. İstediğim buydu. O yüzden çok detaylı bir çekim yapmadım. Makromeyi bilenler bu örgülerin nasıl olacağını rahat bir şekilde yapabilecektir. Onlar için örnek olacak. Fakat bilmeyenler için biraz detaylı bir anlatım olmadı dediğim gibi. Eğer detaylı bir anlatım isterseniz ayrıca bir video hazırlayabilirim. Yorumlara yazmanız yeterli bunun için. Şöyle size uzaktan da göstereyim. Çok şık oldu. Benim burada aslında görmek istediğim ipin örgüyle nasıl duracağıydı. Bu ipi yeni keşfettim dediğim gibi ve çanta koluyla bir makrome duvar süsü nasıl gözükür onu görmek istemiştim. Bunları birleştirdim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü projemizin de sonuna geldik. Bir sonraki videolarımda yine bu renkli ipleri denemeye, farklı projeler çıkarmaya devam edeceğim. O yüzden takipte kalın. Bir sonraki projemde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.